Be ne kadar güzel bir gün, şuraya bak. Mis gibi güneşli bir gün. Oh be, içim huzur doldu resmen.
Kerem komiser yetiş yetiş, paralarımı soydular.
Hı, ne oluyor ya? Tabii ya, huzurumu bozmasalar olmazdı. Neyse, yapacak bir şey yok. Küçük bir çocuğun paralarını çalmışlar. Hemen gitmem lazım. Evet söyle bak. Evet söyle bakalım, kim çaldı paralarını?
Kerem komiser paralarımı babam çaldı.
Ne, babam mı çaldı? Baban senin paranı nasıl çalabilir ki? Zaten parayı sana baban vermiyor mu?
Evet Kerem komiser de ben karne hediyesi olarak herkesten para toplamıştım. Onları elimden aldı. Neymiş, gelecekte verecekmiş bana, yalan söylüyor.
Tövbe tövbe, oğlum benim bunun için mi bozdun huzurumu ya? Allah Allah. Ne güzel evimde huzurlu huzurlu oturuyordum. Geldin huzurumu bozdun.
Ama Kerem komiser paralarım.
Yahu evladım, baban o senin. Allah Allah. Gelecekte verir sana. Ne güzel yatırım yapıyor işte senin için.
Of Kerem komiser ya of, seni hiç sevmiyorum işte.
Ey Allah'ım, şu işe bak, sabah sabah küçük veletlerle uğraşıyoruz. Neyse, hazır hazırlanmışken işe gideyim bari.
Kerem komiser dur dur, ne olursun yardım et.
Hı, Elif ne oldu? Ne oldu sana böyle? Çabuk söyle.
Kerem komiser korkunç bir yaratık bana saldırıyor. Ne olursun bana yardım et. Şehrimizi istila etmiş korkunç yaratık.
Ne? Korkunç bir yaratık sana mı saldırdı? Nerede?
İşte Kerem komiser işte şurada geliyor. Koru beni ne olur.
Ne yani? Şuradaki küçük sevimli tavşandan mı bahsediyorsun Elif? Bundan mı bahsediyorsun?
Olamaz işte geldi. Yiyecek beni yiyecek şimdi.
Elif dalga mı geçiyorsun ya? Sevimli bir tavşan o. Allah Allah. Evde bile besleyebilirsin.
Saçmalamayın Kerem komiser, o bir şeytan. Bizi her an yiyebilir, anlamıyorsunuz. Şunun burnuna baksanıza, tam bizi yiyecek gibi.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Yazık hayvancığa gerçekten. Al şimdi mutlu musun? Aldım tavşanı götürüyorum.
Kerem komiser dikkat et, yiyecek şimdi seni.
Ey Allah'ım ya Rabbim, sevimli tavşan beni niye yesin ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Allah Allah, bütün şehir kafayı yemiş. Neyse, en iyisi götüreyim ben şu tavşanı buradan. Yazık tavşana.
Hop Kerem komiser, buraya bak oğlum, buraya bak. Şu tavşanı bırak da buraya gel. Eve taşınız oğlum. Malları indirmemize yardım et.
Ya hala dalga mı geçiyorsun ya? Tavşanı bırakacağım, sonra işe gideceğim ben.
Ya kardeşim sen polis değil misin oğlum?
Evet polisim, ne var bunda?
Tamam işte oğlum, polisler mal indirmeye yardım ederler. Sen de bizim evimize taşınmamıza yardım edeceksin oğlum. İşin bu.
Ya hala sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Allah Allah, polisler niye mal indirsin? Ben senin amelen miyim kardeşim? Allah Allah, yürü git kendin indir.
Vay be Kerem komiser, helal olsun oğlum sana. Seni böyle hiç tanımamışım oğlum. Meğersem sen de başka biriymişsin.
Ya ne diyorsun hala, trip mi atıyorsun bana ya? Allah Allah.
Ben sana bir şey demiyorum oğlum. Bir daha muhatap olmayalım mümkünse yani.
Ey Allah'ım hala yürü git şuradan ya. Allah Allah tavşancık sen de yürü git. Allah Allah uğraştığımız şeylere bak, ben karakola gidiyorum. Vay ula oğlum işte Kerem komiser geliyor. Onunla konuşma vaktim gelmiştir oğlum. Oh be sonunda karakola gelebildim. Oh Keko burada senin ne işin var? Kerem komiser seninle önemli bir şey konuşmam lazımdır ya. Keko bak sabahtan beri saçma saçma işlerle uğraşıyorum. Eğer saçma bir şey söyleyeceksen sakın söyleme. Gerçekten bir tane bile kaldıracak halim yok yani. Sabah sabah bütün sabrımı taşırdılar. Yok yok Kerem komiser sana banka hırsızlığı hakkında bir şey söyleyeceğim oğlum. Ne banka hırsızlığı mı? Sanırım gerçekten ciddi bir şey bu. Evet dinliyorum. Ulan Kerem komiser ben arkadaki bankayı soymayı planlıyorum ya. Bana yardım et ya. Şimdi ben oraya çalarsam sirenler çalar, sen de gelirsin beni tutuklarsın oğlum. Eee başka ne yapacaktım? Tutuklayacağım tabi. Ulan Kerem komiser beni tutuklama ya. Niye tutukluyorsun oğlum? Bırak beni gideyim yani. Ondan sonra parayı kırışırız oğlum. Yarısını sana veririm. Ulan Keko sen benimle dalga mı geçiyorsun? He? Görmüyor musun oğlum? Ben polisim. Niye bir banka soygununu destekleyeyim? Ayrıca bu şehrin en iyi polisiyim. Ulan oğlum sen de kazanacaksın ben de kazanacağım ya. Keko buradan on saniye içinde defolup gitmezsen seni tutuklar hapse atarım. Ulan tamam ya tamam ya Allah Allah soymayacağım bankayı ya. O zaman ufak bir bakkal soysam nasıl olur Kerem komiser, ona da hayır deme yani. Nasıl geçineceğiz yoksa biz aç mı kalalım? Bizim de mesleğimiz hırsızlık sonuçta. Ulan ulan siz beni çıldırtacak mısınız lan? Görürsünüz oğlum yeter artık, polisliği de bırakıyorum, işimi de bırakıyorum, ne yaparsanız yapın. Vay işimi bırakırsın, her yeri soyacağım oğlum o zaman. Hadi oradan sen hiçbir yeri soymayacaksın, her yeri ben soyacağım. Bekle burada. Göreceğiniz ses, göreceğiniz. Ulan oğlum adam sinirden açık kapıyı kapatıp içeri girdi ya. <laughs> Bundan sonra hepiniz adam olacaksınız oğlum.
Arkadaşlar kanala abone olup video like atan herkesin ailesi umarım ölümsüz olur. Amin inşallah.
Yoksa hepinizin aklını alırım. Kimse hiçbir yeri soyamaz. Her yeri ben soyacağım. Hı, nedirsin oğlum sen? Ben taş mı yiyeyim? Ya benim adamım olursun ya da taş yersin. Anladın mı Keko? Bundan sonra benim için çalışacaksın. Ulan Kerem komiser ne yapıyorsun oğlum ya? Şaka yapıyorsun değil mi? Tamam tamam gidiyorum ben. Şaka yapma bana. Hayır ben ciddiyim. Adam olacaksınız, benim için çalışacaksınız. Tamam Kerem komiser ya, tamam ya, senin için çalışacağız ya. Güzel, şimdi adamları topla gidip bankayı soyacağız.
Size de üç beş kuruş belki veririm. İşte banka burası. Birazdan ineceğiz. İşte geldik. Bankayı soymaya geldik.
Vallahi Kerem komiser, hayatımda elli kere hırsızlık yaptım. İlk defa hırsızlığa taksiyle geldim. Çok garip bir adamsın.
Harbiden Kerem komiser ya. Allah Allah. Taksiyle soyguna mı gelinir ya?
Hop kardeşim, benim parayı ödemediniz ya. Ödesenize parayı.
Ulan sen bize dalga mı geçiyorsun? Görmüyor musun? Biz artık hırsızız. Ne parası?
Hey Allah'ım ya Rabbim, bilseydim almazdım kardeşim, niye baştan söylemiyorsunuz biz hırsızız diye? Sen polis değil miydin birader? Nasıl hırsız oldun?
Çileden çıkarttılar beni. Çok sinirlendirdiler. Ben de polisliği bıraktım, hırsız oldum.
Öyle şey mi olur ya, Allah Allah, polisliğe geri dön de bir ara şu benim arabaya bir el at, arada arıza yapıyor.
Ulan polisler araba mı tamir eder? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Polis değil misin kardeşim? Allah Allah, her şeyi yaparsın işte. E, arabayı tamir etsen ne olacak? Eline mi batacak?
Ulan taksici, defol git buradan yoksa vuracağım seni.
İyi be iyi, gittik. Allah Allah, adama bak.
Evet, artık bankayı soyabiliriz. Yürüyün. İçeri giriyoruz artık. Yürüyün benimle. Bu bir soygundur. Derhal kasayı boşaltın. Aynen öyle oğlum. Aynı hayal ettiğim gibi. Filmlerdeki gibi bankayı soyuyoruz ya.
Ne, bankayı mı soyuyorsunuz? <laughs> Kerem komiser dalga mı geçiyorsun ya? Allah Allah, yanına da kekoyla hırsızı almış. Gelmiş bankayı soyuyoruz diyor. Dalga mı geçiyorsun Kerem komiser? Eşek şakası baba. Hiç komik değildi yani. Gerçi bayağı komikti.
Ulan bankayı soyuyorum diyorum kardeşim. Anlamıyor musun? Görmüyor musun beni? Ben artık polis falan değilim.
Ya Kerem komiser yürü git ya, Allah Allah, ben polis değilim diyor bir de. Beni mi kandıracaksın?
Kardeşim paraları veriyor musun yoksa ateş mi edeyim?
<laughs> Tamam tamam anladım. Ben de şakacıktan paraları vereceğim değil mi? Tamam tamam, çaktırmadan veriyorum Kerem komiser, tut şimdi. Bak bak atıyorum çantayı, hop tut bakalım Kerem komiser. Nasıl attım ama, iyi attım değil mi? <laughs> Banka soyuyormuş ya, şuna bak.
Ulan adama bak, hala bizi ciddiye almıyor.
Boş ver Kerem komiser, paraları verdi işte. Hadi alıp gidelim.
Ulan böyle olmaz Kerem komiser. Bu filmlerdeki gibi olmadı hiç. Adamın korkması lazımdır ya. Evet evet, Keko haklı. Adamı korkutmamız da lazım. Böyle olmadı hiç.
Ya siz gerizekalı mısınız? Paraları aldık işte, yürüsenize, Allah Allah.
Hayır hayır, adamı korkutmadan şuradan şuraya gitmem ben. Ben hırsızım. Bana bak bankacı, böyle önüme atamazsın paraları. Elime vermen gerekiyordu nazikçe. Şimdi seni vurayım mı he?
Ya Kerem komiser gerçekten çok komik adamsın ya. <laughs> Ne o, boncuklu tabanca mı? Onunla mı vuracağım beni? <laughs>
Ulan bu adam benim sinir katsayılarımı çok arttırıyor bak. Ulan Kerem komiser vur bari şunu ya.
Ulan yürüsenize manyaklar, yürüyün.
Hop, herkes kaldırsın elleri, herkes. Size diyorum pis hırsızlar, tutuklusunuz.
Alın işte, dedim size, polis geldi. Puh size be.
He, fakir ama ama sen.
Evet ben polis oldum. Senin istifa ettiğini duyunca hemen işe başvurdum. Zaten paraya ihtiyacım vardı, ben de polis oldum.
Şimdi de mis gibi para kazanıyorum. İkinizi de tutukladıktan sonra ooo bir de bana bonus verirler, ödül de verirler, çok zengin olurum.
Ne yani, benim yerime hemen birisini mi buldular? Onca verdiğim yıl emek hepsi boşa mıydı?
Bir dakika bir dakika, bunlar gerçek hırsız mıydı? Lan ben gerçek hırsızlarla mı dalga geçiyordum? Ölüyormuşum neredeyse. Herifleri de bayağı sinirlendirdik. Allah'tan vurmadılar beni. Harbiden bankacı kafayı mı yedin ya? Allah Allah. Neyse, Allah'tan ölmedin. Adamları da iyi oyaladın.
Bir daha bu iki geri zekalıyla hiçbir yeri soymam ben. Ulan sizi var ya.
Hayır ya hayır. Demek onca emeğim boşaymış. Benim yerime hemen birini bulmuşlar. Yazıklar olsun.